Kız benden nefret ediyor, nefret. Anlamıyor musun? Yani kızın içinde bana karşı en ufak bir duygu yok. Yok!
Biliyorum hiç hoşuna gitmeyecek. Ama doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor Levent. Personel konusunda acil tasarrufa gitmemiz gerekiyor. Buyur. Buradan bakabilirsin.
Bakmama gerek yok Cemil. Biliyorum. Ama sen de biliyorsun ki kötü idarenin faturasını masum insanlardan kesip onların ekmeğine mani olamam ben. Çözüm dediğin,
Evet, çözüm dediğin?
çözüm dediğin gerçekten çözmeli meseleyi. Yani kendi rahatlığımızı insanların mağduriyeti üzerine kuramayız. İnsanlar bizim yüzümüzden evine ekmek götüremezse ben nasıl rahat uyuyacağım?
Orası öyle. Orası öyle de. Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum Cemil. Hiç istemiyorum ama Melis'in bahsettiği şu İtalyan adamlarla ortaklık kurabiliriz.
Ya düzgün bir firmaysa çok iyi bile olur hatta bence. Hem başka bir yol yok diyorsun kendinde. Hem kısa yoldan ya ihracat garantisi bize de. E, İtalya İtalya'dır. Prestij de kazandırır iç piyasada.
Sen eskiden de mi böyleydin yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Nasıl yani?
Böyle çabuk pes etmezdin sen.
İyi de ben şimdi pes mi ettim?
Biraz önce İtalyan adamlardan başka çaremiz yok dedin.
Ha o mu?
Evet, o. Babam hep ne derdi hatırlasana. Gecenin en karanlık olduğu an şafaktan önceki andır. Yani diyorum ki bizde çözümler bitmez dostum. Biz ne o burnu büyük banka müdürlerine ne de yabancı bağlantılı adamlara mecbur değiliz.
Senin dilinin altında bir şeyler var.
Vallahi var mı yok mu ben de tam emin değilim.
Var var. Şimdi hatırladım. Geçen gün bana telefonda bahsetmiştin. Bir adam var diyordun. Neydi adı?
Rıfat abi, Rıfat Akyüz. İki gündür ulaşmaya çalışıyorum ama ulaşamadım. Eğer bir ulaşırsam meseleyi kökten hallederiz. Hakan? Evet. Akyüz. Karıştırmıyorlar değil mi Rıfatları? Tamam, hemen yazıyorum. Bu kavaklardan sonra sağa sapıyorduk değil mi? Tamamdır. Hakan çok teşekkür ederim. Benim için çok önemliydi. Çok sağ ol.
Şimdi hatırladım. Ben Yaşar'ı derneğe göndermiştim Kerim Bey'e yardım etsin diye.
Ben bırakırım anne. Yani sen nereye olduğunu söyle yeter.
Aa, tamam o zaman sen iyi bir kırtasiyeci bul. Böyle birkaç malzeme alalım. Dernekte hiçbir şey kalmamış. Yani yazı yazacak kağıt bile yok.
Ee, şey, isterseniz biz Levent Bey'i yormayalım. Ben otobüs dolmuş bir şekilde hallederim.
Uğraşacak bir şey yok. Hadi.
Hadi kızım hadi.
O zaman ben çantamı alıp geleyim.
Rıfat Bey.
Nerede kaldın Levent?
Geliyorum, yoldayım.
Bak, vaktinde gelmezsen bir daha zor bulursun beni. Saat beşte geldin geldin. Yoksa bir dakika bile beklemem ona göre.
Daha kırk beş dakika var Rıfat Bey. Yani merak etmeyin, yoldayım. Geleceğim.
Hadi bakalım.
Abimizin biraz saatle ilgili takıntıları var da. Zamanında geldin geldin. Gelmedin ara ki bulasın. Ama senin şu kırtasiye işi bekleyecek sanırım. Ya bir de kırtasiye bulmak için uğraşırsam gecikirim.
Önemli değil. Zaten bir sürü işiniz var. Siz beni buralarda bir yerde indirin, ben bir şekilde hallederim.
Burada mı? Yok, burası olmaz. Burada ne dolmuş, ne otobüs, ne de taksi, hiçbir şey bulamazsın. Hem öyle bir başına olmaz. En iyisi sen de gel benimle. Sonra bir çaresine bakarız artık.
Ulviye Hanım bekler, sonra kızmasın. Hem malzemeler de lazımmış.
Yok, bir şey olmaz. Zaten burada dolmuş otobüs arayana kadar aynı zamanda gidip dönmüş oluruz zaten.
Peki, siz nasıl uygun gördüyseniz öyle olsun. Ben sizi arabada bekleyeyim. Rahatsızlık vermeyeyim.
Rıfat Bey yabancı değil. Babamın eski arkadaşı. Hem burada böyle tek başına beklemen olmaz. Issız bilmediğimiz bir yerdeyiz.
Tam üç dakika geciktin.
Sizin saatiniz ileri olmasın. Daha iki dakika var.
Neden benim saatim ileri gitmiş oluyor da seninki geri kalmış olmuyor?
Bu baba yadigarı. İsviçre.
Benimki tel maşa mı?
Neyse affettim affettim. Geç şöyle. Geç şöyle. Buyurun gelin. Pek de yakışıklı olmuşsun maşallah.
Teşekkür ederim.
Ee, sebebi ziyaretiniz?
Ben
<sighs> Sıkma canını, sıkma. Rahat ol. Sağ Sultan bile duydu Metehan oğullarının baş aşağı gittiğini. Her bir şeyi biliyorum. Her bir şeyi.
o zaman neden geldiğimi de biliyorsunuzdur.
Bilmez miyim?
Ben müsaadenizle gideyim. Siz de rahat rahat konuşun.
Otur otur, gitmene gerek yok. Babamdan çok dinlemiştim sizi. Her işin altından alnının akıyla çıkmanız, her darbeden sonra güçlenmeniz, vefalı karakteriniz. Hem babamı hem de holdingi çok iyi bildiğiniz için size geldim.
Hoş geldin gelmesine de bence boşuna buralara kadar zahmet etmişsin delikanlı.